üç yüz altmış dokuz deprem izolatörü sayesinde kesintisiz hizmet verecek.
yüz kırk bin metrekare kapalı alana sahip. beş yüz yatak kapasitesiyle hizmet verecek. Türkiye'nin sağlık alanındaki önemli projelerinden Erzincan Devlet Hastanesi hızla yükseliyor.
Yaklaşık yüzde kırklık bir fiziki gerçekleşmemiz mevcut. İçerisinde barındırabilecek ünitelerle yalnızca Erzincan iline değil, bölgeye hitap edecek bir hastane olması noktasında çalışmalarımız devam ediyor.
Tam teşekküllü Devlet Hastanesi son teknolojiyle donatılacak. Olası afet durumunda dahi şifa dağıtacak.
Akıllı hastane sistemiyle yükselen binada üç yüz altmış dokuz deprem izolatörü kullanılacak. Böylece olası bir deprem anında buradaki hizmetler aksamadan devam edecek.
Hastane üç ana bloktan oluşuyor. seksen poliklinik ve on üç ameliyathane hizmet verecek.
Yanık ünitesi, hiperbarik oksijen tedavisi, kanser merkezi, anjiyo ünitesi, tüp bebek merkezi gibi, yani şu anda ilde olmayan ama daha sonraki süreçte olmasını planladığımız birimler bize sağlıkta kaliteyi kat be kat arttıracağını düşünüyorum.
Erzincan Devlet Hastanesi'nin iki bin yirmi üç yılında hizmete açılması planlanıyor.